Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji bilgilerine ve derslerine devam ediyorum arkadaşlar. Sizler için bilgimi aktarmaya. Evet, bu videoda 9. evin nasıl hayatımızdaki şansları nerelerden geleceğini gösteriyor ve nerelerde şanslarımız artabilir, hangi evlerde neleri temsil eder, bunu paylaşacağım sizlerle. 9. ev önemli bir ev, yüksek öğretim ve yüksek öğrenimle ilgili önemli bir ev. Bu şansları bizi nerelerden geliyor? Bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bir nevi Vedik dersi gibi düşünebilirsiniz. Hadi bakalım şimdi, eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ki videolardan hemen haberdar olabilin. Ve yine tabii ki alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Bir grubumuz var, WhatsApp grubumuz. Vedik Astroloji öğreniyorum. Ücretsizdir WhatsApp grubumuz. Siz de katılım sağlamak isterseniz, merak ediyorsanız Vedik Astrolojiyi aşağıya linkini sabite bırakıyor olacağım videonun altına. Oradan katılım sağlayabilirsiniz aramıza. Evet, bakın burada ne yazdık? 9. evin lordu yerleştiği ev şansların nerelerden getireceğini gösterir dedik arkadaşlar. Haritamızı anlarsak, bilirsek çok daha rahat yol alabileceğiz. Evet, başlamak istiyorum yavaş yavaş. Şimdi Vedik astroloji bilgisidir. Bizim köşe evlerimiz var biliyorsunuz ki, bunu paylaştım. Videoları var. Kanalımda bulabilirsiniz. Köşe evler, üçgen evler, upaçayas evler, bunların hepsi hangileri olduğunu paylaştım. Bilmeyenler oradan videoları izleyebilirler. Mevcut hepsi. Şimdi 1, 5, 9 köşe evlerimiz var bizim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu şimdi bir yükselen bütün vücudumuzla alakalı, fiziksel özelliklerimizle alakalı olan köşe evler dediğimiz bir evlerimiz onlar bizim. Yükselen hem 5. ev, şimdi yükselen 1. ev yükselenimizi gösteriyor. Bizimle alakalı. 5. ev geçmiş yaşamdan gelen meyveleri gösteriyor arkadaşlar. Bu yaşamda kullanabileceğimiz alanları, yani geçmiş yaşamdan getirdiğimiz hak edişleri bu alan, bu dünyada ve bu yaşamda nasıl kullanacağımızı gösterir 5. ev. Geçmiş yaşamdan gelen meyveler. 9. ev ise şans evidir arkadaşlar. Ve şansımızı arttırır o bizim 9. evimiz şansımızla alakalıdır. Demek ki bazı evlerin enerjilerini anladığımızda bu yaşamda nelerin bize kolaylaştıracağına, nelerin bizi yardım olacağını görebilmekteyiz arkadaşlar. O yüzden İyi öğrenmek gerekiyor. 9. ev uzak yolculuklar ile alakalı, ziyaretlerle alakalıdır arkadaşlar. Bu yolculuklar ile gelen farkındalıklar olabilir. Yüksek eğitim, öğretim gibi ve bazen bu bilgilerde insanın şansını arttırabiliyor, farkındalık yaratabiliyor. Gelin 9. evin lordunun konumunda, yani lordu nereye yerleştiyse o konumunda şansınızı ondan bahsedeceğiz. Konumundan bahsedeceğiz. 9. evin lordu, 9. ev lordu şansınızın yüksek eğitim, öğretim ile inanç sisteminizle nasıl şekillenip sizi kuvvetlendireceğini göreceğiz arkadaşlar. Yerleşim yerlerine göre, ev yerleşimlerine göre. Bundan da bahsedeyim hemen size. Şimdi peki nasıl bulacağız? Bilmeyenler için ben bunu bahsedeyim. Şimdi başlayacağım. Şöyle bir durum. 9. evin lordu 1. evde gibi. Oradan şanslar nereden gelebilir gibi. Ama ilk önce açıklamak istiyorum. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Haritalarınızda nasıl bulabilirsiniz? 9. evin lordu dediği yani yöneticisi oluyor arkadaşlar. 9. evin yöneticisinden bahsedeceğim. Şimdi diyelim ki farz edelim ki burası kişinin yükseleni neresi o? Bak burada şu haritadan gidelim. Kişinin yükseleni Oğlak değil mi? Bakın AS'si burada. Burası birinci evi olmuş oluyor. Bir köşe evi burası. İkinci ev, üçüncü ev, 4, beşinci ev burası. 6., 7., 8. ve 9. evi burası oluyor kişinin. Peki 9. ev neresi? Başak. Değil mi? Başak Burcu'na yerleşmiş 9. ev. Peki 9. evin lordu, 9. evin yöneticisi yani Başak Burcu'nun yöneticisi ne? Hemen ona bakmanız gerekiyor. Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür arkadaşlar. Yöneticisi Merkür'dür Başak Burcu'nun. O zaman 9. evin lordu Merkür. Bu haritada nereye yerleşmiş Merkür? Ve siz kendi haritanızda bakmanız gerekiyor nereye yerleştiğine. Bu haritada Merkür burada değil mi? Bakın buraya yerleşmiş Merkür. Şurada Merkür. O zaman kişinin kaçıncı evine, 9. evin lordu kaçıncı evine yerleşmiş oluyor? Burası birinci ev ise 2 ve 3. evine yerleşmiş oluyor. Yani 9. evin lordu yöneticisi 3. evde. Bu kişinin şansları 9. evin lordu 3. evde olan yeri okuduğumda kişinin şansları oradan gelebilme durumu söz konusu olacaktır. Umuyorum ki anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Yani o şekilde bulacaksınız. Yükseleninizden ilk önce 9. evinizi bulacaksınız. 9. eviniz hangi burçta? O burcu hangi gezegen yönetiyor?
Onu bulacaksınız. Sonra o bulduğunuz gezegen sizin haritanızda kaçıncı evinizde? 9. evin lordu kaçıncı evinize yerleşmiş? O şansınız oralardan gelecektir. Hepsini tek tek bütün evleriden bahsedeceğim. Nerelerden gelebilir şanslarınız, yüksek öğretim ve eğitimleriniz nerelerden gelebilir? Hepsinden bahsedeceğim. İyice bir dinleyin. Önce tabii ki evinizin lordunu bulun. 9. evin lordu nereye yerleşmiş, kaçıncı eve yerleşmiş, bunu bulun arkadaşlar. Umuyorum ki açıklayıcı olmuştur. Eğer ki yine anlamayanlar varsa videonun altına yazabilirsiniz. Tabii ki gruptan da yine bunları anlatabilirim size. Bakalım, başlayalım. Evet, 9. evin lordu eğer ki 1. evde ise kişinin şansı kendisidir zaten. Kendisi sağlayacaktır bütün şansı. Kişi kendisiyle alakalıdır. Yani şansı kendisidir. Kendisi yaratacaktır. Birinci evdeyse eğer kişi kendi şansını kendi yaratan bir yapıda olacaktır. 9. evin lordu ikinci evde ise, ikinci evde olanlar aile bireyleri, yediği, içtiği, konuştuğu kaynakları ile bağlantılı bir şans verecektir kişiye. Ağzından çıkan her şey, konuştuğu her şey şansı olabilir bu kişinin ikinci eve yerleşikse. Yani konuşmasıyla, hitabıyla, söylemleriyle şansını arttırabilir de düşürebilir de. Kendi inançlarıyla da alakalı tabii ki kişilerin. 9. ev inançlarımız, uzak ülkeler, yabancı ülkeler, yüksek öğretim, eğitim biliyorsunuz ki. Kişi ikinci eve yerleşikse kişi burada kendi konuşmasıyla, kendi hitabıyla, sözleriyle çok iyi eğitimler alabilir. Yurt dışında çok iyi yerlere gelebilir. Orada şansını arttırabilir kişi kendi tamamen kendi yönlenmesiyle. 9. evin lordu 3. evdeyse eğer, bu haritada olduğu gibi 3. evde uzak yolculuklarla alakalı yüksek öğretim öğrenimde gösterebilir. Hobileriyle ilgili belki hobilerini kişinin yüksek öğretiminde hobilerini kullanabilir. Yani bu yüksek öğretimle alakalı, yabancı uzak yerlerle alakalı severek yapacağı, belki severek yaptığı hobileriyle birleştirebilir bu alanı. 3. ev çok önemli. 8. evden 8. ev. Çünkü burada kişinin yüreklenmesiyle alakalı, burada alakalı uzak yolculuklar, dini öğretiler, inançları, inanışları etkin olacaktır. Yaşam kalitesini etkileyebilir bu kişinin inandığı şeyler, inançları, dini kültürleri, dini inançları. Sosyal çevresiyle de bağlantı kurabilir. İletişim konuları şansını arttırabilir. Kişinin inançları, dini inançları, inanışları ve sosyal çevresindeki kurduğu bağlar kişinin 3. ev lordu 3. evdeyse burada şansını bunlar arttırabilir kişinin.
9. evin lordu 4. evde ise mutluluğu, yuvasını, annesiyle olan ilişkisi ve özel hayatını önem kazanıyor olacaktır bu kişileri. Bu konularla ilgili kendini geliştirdiği zaman, gelen mesajları dikkat ettiğinde şansı artıyor olacaktır kişinin. Burada gelen mesajlara dikkat etmesi gerekiyor. Mutlu, yuvasında mutlu olmayı, anneyle olan ilişkisini, özel hayatını hep bir dengede tutması gerekir bu kişinin. Onlar şansları aslında oradan gelecek mesajları iyi okuması gerekiyor 4. evde ise. Peki 9. ev lordu 5. eve yerleşmiş ise hem kendi ürünleri, çocukları ile ilişkileri, sahne sanatları, eğitim ve öğretimle alakalı. 5. ev zaten 9. evle bağlantılıdır. Yine eğitim, öğretimle, yüksek öğretimle alakalıdır. Belki o küçük eğitimler, ilk çocukluk ailesi, ilk öğretimi kapsıyor ya 5. evimiz. O küçük eğitimler büyük eğitimlere sebep olabilir. Şans buradan gelebilir kişiye. Çok fazla büyük eğitimlerle büyük bir kişi olabilir, saygın bir kişi olabilir orada. Şans buradan gelebilir. 9. evin lordu 6. evde ise zorluklarla gelir arkadaşlar. Sorumluluklarınızın farkına vardığınızda şansınız artar. Yurt dışına çıkmak istiyorsunuz. Demek ki önünüze gelen zorlukları geçerek yurt dışına çıkabilirsiniz. Ya da hizmet vererek, insanlara hizmet ederek, yardımcı olarak bu konuda yurt dışına çıkma, yüksek öğretim durumuna, şanslarınıza, oradaki şanslarınızı bu şekilde aktif edebilir 6. evde ise. Bir de bu 6. ev konumundakiler lütfen borçlarına dikkat etsinler. Kimseye kefil olmasınlar, çok fazla borç yapmasınlar. Orada sıkıntılı bir durum gelişebilir. Aman ona dikkat edin lütfen 6. evde ise. 9. evin lordu 7. evde ise eşiniz, ilişkileriniz, ortaklı işleriniz ile ortak ilişkilerde olabilir. Başkalarına açılan kapıdır 7. ev bizim. İnsanları kabul ettiğimiz kişileri gösterir. Hayatımıza aldığımız o kapıyı açıyoruz ve içeriye alıyoruz. Hayatımıza dahil ediyoruz biliyorsunuz ki. Bu gerek eşimiz olsun, gerek ortaklarımız olsun, bir hayatımızda bir pay yer alıyoruz onlara. Orayı gösteriyor. Burada bu tarz olaylarla ilgili konuları yerine getirdiğinizde şansınız artıyor olacaktır ve yüksek öğretimin önü açılacaktır. Yani eşinizle, ilişkilerinizle, evliliğinizle, ortaklı işlerinizle hep dengeyi bir yerde tutmanız gerekiyor. O tuttuğunuz dengeyi tuttuğunuz zaman işte haksızlık falan yapmamanız gerekiyor ya da o negatifi çalıştırmamanız gerekiyor. O dengeyi tuttuğunuzda 7. evde ise önünüz açılabilir. Çok ciddi şanslar gelebilir. Bu alanı tetikliyor.
9. evin lordu 8. evde ise burada belki bir takım gizli olaylar, sırlar size yardımcı oluyor olabilir. Burada şansınız ile ilgili. Uzak yerlere gitme fikrini gizli tutun. Yani bu zaten 8. ev gizli, gizemli bir evimizdir. Gizli saklı sırlardır. Burada belki farklı kaynaklardan gelen paralar olabilir bu evde. Burada oradan belki onlarla ilgili şanslarınız gelebilir. Farklı yerlerden. Çünkü belirsiz yerlerden kaynakları da gösterir 8. ev. Astroloji belki arttırıyor olabilir. Astroloji çok fazla etkindir. Oradan kazandığınız belki yurt dışında ve yüksek öğretiminiz için kullanabilirsiniz orayı. Burada 9. ev lordunun 8. evde oluşu önemli arkadaşlar. 12. eve geldiği için bazı kaybettiğiniz olaylar sizi değişime uğratabilmiştir. Değişime yönlendirebilmiştir. Bu değişimle beraber yüksek öğretim inançları ile ilgili farkındalıklarınız artmış olabilir. Aynı zamanda şansınızı arttıracak bir takım olaylarda yaşayabilir. 8. evde yerleşik ise bu kişinin 9. ev lordu yabancı ülkelerle ilgili. 9. evin lordu 9. evde yerleşik ise yüksek öğretiminizin, eğitiminizin yine inanç sistemiyle bağlı, inançlarımızla bağlı ya da öğretmenlerimizle alakalı uzak yolculuklara çıktığımızda o farkındalıklar size geliyor olabilir arkadaşlar. Yani 9. evde ise uzak yolculuklara gittiğinizde bir anda bir farkındalık, bir şey çağrışabilir veya bir yol açılabilir önünüzde. Şanslarla ilgili yol açılabiliyor 9. eve yerleştiği ise. Burada tabii babanızla alakalı olan ilişkiniz de size şansınızı arttırıyor olabilir. Babanızla aranız iyi ise eğer. 9. evin lordu 10. evde ise eğer toplum önünde yaptığınız nasıl göründüğünüz ile alakalı bu. 9. ev lordu 10. evde ise uzak yolculuklar ile ilgili yaptığınız planları paylaşın. Açık açık paylaşın. Gizli saklı yapmayın yani arkadaşlar. Ha 8. evde gizli dedik, o gizli bir ev olduğu için 10. evde de açık açık paylaşın. Kariyerinizle alakalı belki bir takım olaylar tetiklenebilir. Buraya yerleşikse lordu. Burada aldığınız eğitim, öğretim sizi kariyerde çok daha güçlü bir yere getirebilir. 10. evde yerleşik ise eğer. Evet, 9. evin lordu 11. evde ise Yüksek arzularınız ile alakalı çok samimi olduğunuz arkadaşlarınız yardımcı olabilir şansınızla ilgili. Hem inançlarınızın nasıl şekillendiği ile alakalı 9. ev inançlarımız da biliyorsunuz arkadaşlar. Yabancı ülkeler, uzak yerler ama inançlarımız da bizim inançlarımız, ibadet ettiğimiz, inandığımız inanç sistemimiz çok alakalı. Uzak yolculukların size nasıl yarar getirebileceği ile alakalı. Belki uzak yolculuklara gittiğinizde 11. evde ise eğer orada 9. ev, 11. evde samimi olduğunuz arkadaşlarınız, büyük kardeşleriniz, yine iş ilişkileri ile alakalı, iş kaynakları ile alakalı şanslar verebilir 11. evde ise bu kişinin 9. evin yöneticisi 11'e yerleşti ise. 9. evin yöneticisi 12. eve yerleştiyse yabancı ülkeler ile bağlantılı. Zaten yabancı ülkelerle bağlantılı şansınızın artıyor olabilir. Yani yabancı ülkeyle çok iyi bir şeyiniz olabilir, diyaloğunuz olabilir. Yüksek öğretim, öğrenimle alakalı. Bu kişilerin aldıkları eğitim, öğretim zamanla farkındalıklara sebep olabilir. Yani bir ışıklar <laughs> yanabilir. Burada kayıplarınızla ilgili bir takım farkındalıklar sizi daha da yüceltebilir. Kaybettiğiniz bazı olaylar, durumlar, kişiler belki bu sizi daha da yüceltebilir, daha da güçlendirebilir. O inanç sisteminizi şekillendiriyor olabilir. Tabii ki yine inanç sistemimiz çok önemli. 12. ev izole alanlardır biliyorsunuz ki. İzole olduğunuzda şansınız artacaktır. Burada kendinizi izole ettiğinizde, kafanızı dinlediğinizde, biraz yalnız kaldığınızda ve içsel olarak tam böyle kendinizi iyileştirdiğinizde o şansları görebilirsiniz. Orada tabii ki 12. evde yerleşikse rüyalara da mesajlara da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, 9. evin lordu yerleştiği evlerde şansımızı nerelerden sağlayabilir? Nerelerden gelebilir? Bizim yüksek öğretimimiz ve oradaki inançlarımızla alakalı aslında nerelerden şans yaratabilir? Bunları paylaştım sizlerle. İnşallah hepiniz için faydalı olmuştur. Notlarınızı almayı unutmayın lütfen. Hepiniz böyle paylaşımlara devam edeceğim. Artık aralarda böyle böyle artık transitlere geçelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.